Ay bir çay olsaydı da içseydik.
Of ya evet ya ben donuyorum şu an ya. Şöyle ısıtırdı içimizi falan iyi olurdu yani.
Aa, durun durun. Kardeş. Bir çay içebileceğimiz bir yer var mı buralarda?
Yabancı mısınız?
Hayır. Yani İstanbul'dan geldim.
Niye?
Gezmeye.
İyi, iyi.
İyi. Çay?
Ha, müzeye gidin siz.
Müzeye mi?
Evet, müzeye gidin.
Neden? Çay mı var orada?
Yabancı değil misiniz?
He, yani evet.
İyi, müzeye gidin, müzeye.
Ama bizim canımız çay içmek istiyor.
Müzeye gidin. Müzeye.
Kerem? Kerem iyi misin?
Müzeye gidin.
Ne?
Aa, müze mi var burada?
Müze falan yok burada.
Kerem iyi misin?
Müzeye gidelim.
Bak adam müzeye gidelim gidin demiş.
Kerem garipçede olduğun için garip davranmak zorunda değilsin kardeşim.
Müzeye gidelim.
Niye söylemedin müze olduğunu?
Müze falan yok burada.
Adam niye öyle dedi?
Ne bileyim ben.
Kerem.
Kardeşe çay içelim mi diye sordum. Müzeye gidin dedi. Müzeye gidin.
Evet. Anlıyorum Kerem.
Arda. Müzeye gidelim ne olur. He?
Kerem.
Kültür açlığı.
Evet, evet. Gidelim Kerem. Gidelim de burada müze yok ki Kerem.
Müzeye gidelim. He? Müzeye gidelim mi?
Heykel gibi kaldı adam. Kendisi bizzat heykel oldu ya.
Evet, tam Londra'daki Madame Tussauds Müzesi'ne uygun bir heykel oldun tatlım.